Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Unal Kulce. Bugün size Social Empires'tan yeni bir hile göstereceğim. Bu ilk hilemiz olacak size. Ee, öncelikle oyunumuza bir girelim. Oyunumuz bir açılsın. Oyunumuz açılırken biz de direkt Cheat Engine'yi açalım. altı nokta bir de olur, altı nokta iki de olur. Ben size her türlüsünü göstereceğim. altı nokta bir olursa e, tarayıcımızı seçiyoruz. Şu dört byte ise text yapalım. Eğer altı nokta bir ise, altı nokta iki ise string olarak yapıyoruz şunu. Daha sonra buraya wood yazıyoruz. First scan'e tıklıyoruz. Burada birkaç tane şey çıkacak önümüze. otuz iki tane çıktı bana. Sonra şunların hepsini seçiyoruz bir. Aşağı alalım. C T R L A ile hepsini seçelim. C H olarak değiştiriyoruz. Daha sonra oyunumuzu ben tam ekran yapacağım sizin görebilmeniz için. Ee, öncelikle bir tane adamımızı seçiyoruz yani şey olarak. Bu adam neye dalıyor ya? Allah Allah. Benim bir tane adam vardı. İşçimizi alıyoruz. Her neyse arkadaşlar işte işçimizi alıyoruz. Aldıktan sonra da işte işçimi bulamıyorum ya. Tamam, yetiştirelim bir tane işçi. Neyse. Bu işçilerle herhangi bir yere gelin ve oralarda ağaç kesmeye başlayın. Not trollsüz bir yer olsun. Yoksa size saldırırlar ve işçinizi öldürürler. Nerede lan o işçi? Ben bunları topluyorum, siz toplamanıza gerek yok yani.
Ben videomuzu durduruyorum. Adam biraz uzun sürede geliyor. Evet arkadaşlar, adam şimdi kesecek bu ağacı. Gördüğünüz gibi. Pardon. Tarayıcımız olmamış. Yeni tarayıcımızı yapıyoruz. Yeni bir tarayıcı yapalım. Bu benim tarayıcım değil. Bu altmış tanedir kesin bu. Ağacı keserken, kestikten sonra gerçi şundan yirmi tane verecek bize nakit. Oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi tane verdi. Ee, dört ağaç kesince yüz tane olur bu. Bunu yaparken yani fazla ağaçım biter falan demeyin. Sayfayı yenileyince ağaçlar tekrar gelir ama hileyi tekrar yapmak zorunda kalırsınız. Böylecelikle çok hızlı level atlayabilirsiniz. Ben size aşırı hızlı level atlama da göstereceğim. Odun geliyor diye gösteriyorum ama gelmez. Bir tek bu nakit paradan gelir. Bunlardan kesmeye devam edelim arkadaşlar. Bir üç yüz tane, iki yüz tane falan olsun. Ben videoyu durdurayım, biraz keseyim. Evet arkadaşlar, beş yüz tane oldu benim nakit param. Şimdi bu işçimizi bırakıyoruz. O orada kalsın. Herhangi bir amacı yok onun. Dekorasyon bölümüne tıklıyoruz ve en fazla pahalı olan, vay be bu yeni gelmiş herhalde, yok. King Statue diye bir şey var. Bu iki bin tane X verir yani. Bu da olabilir ama bu bin beş yüz tane veriyor. Bu iki bin tane. Ben sürekli bundan istiyorum. Direkt level atlıyorum arkadaşlar. Benim level'ım biraz yüksek olduğu için zor level atlanır. Gördüğünüz gibi otuz iki level oldum. Siz dokuz level'dım ben bu hileyi keşfettiğimde. Ee, keşfettikten sonra arkadaşlar direkt üç level birden atladım, yani dokuz level'dan on dört level'a kadar atladım. Daha sonra işte sürekli öyle yaptım. Bu ne ya? Ha. Yaptıktan sonra öyle level atladım. Bir level daha atlayayım da kapatacağım videoyu. Bu kadar çünkü. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.